Öncelikle <clears throat> mesaj metnini okuyorum. Sevgili nokta nokta esnafım, bütün hepsine gitti. Virüs salgını nedeniyle yaşadığınız mağduriyetin farkındayız. Ve bu süreçte sizin yanınızdayız. Şimdi bu benim söylediğimde bir tane yanlış olursa istediğiniz gibi her türlü ortamda özür dilemeye de hazırım. Aşağıdaki platformlardan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Başkent Mobil, Başkent 153, ayrıca kriz masasının formu. Dayanışma bizi biz yapıyor, 6 milyon yürek birlikte güçleniyor. Bize verilen listede 1896 berber, kuaför ve güzellik salonu var. Biz bunu ticaret odasından aldık. Bunlardan 1807 kişi başvurmuş. Bunların tamamına da 500 lira yatırılmış. Sözümüz söz. Gelin yazılı olarak biz size dekontlarıyla verelim. Peki biz bunları neye göre ayırdık sizce? Niye siyasi ayrım yapalım? Neden siyasi ayrım? Bu Türkiye'nin yahut da bu belediyede böyle bir yardım görülmüş müdür? Esnafa bu kadar sahip çıkma görülmüş müdür? Minibüs, halk otobüsleri destek aynen devam edecektir. Yaşar Neslihanoğlu da böyle bir şey kendisi dile getirebilirdi. Bunu çok gereksiz bir konuşma olarak görüyorum açıkçası. Bunların hepsini kaç kişiye kaç mesaj atılmış, bakın burada var. Bunu ben size verebilirim. Kaç kişiye mesaj atılmış, kaç kişi bize dönmüş, kaçına da ne şekilde yardım yapılmış. Her şey resmi. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Niye yalan söyleyeyim? Şimdi gelelim veresi defterlerine. Veresi defteri sizi çok rahatsız etmiş. Bir dahaki mecliste isterseniz şuradan bütün görüntüleriyle kime kaç para yatırıldığını da gösteririm size. Veya bir flashla gelin ben size vereyim, tek tek gidin o esnafın hepsini kontrol edin. Söyleyeceğim budur. Kimseyi ayırmadık, kimseyi de ayırmadık. Bunu söyleyeyim. Arkadaşımız biraz siyaset yapmış açıkçası. Bizim elimizdeki liste bu. Başka da belediyede berberler, kuaförlerle ilgili bir liste yok. Aldığımız bütün listeleri bir esnaf odası ve ticaret odasından aldık. Bize verilenler bunlar. 1896 berber, kuaför ve güzellik salonu. Buyurun. Berber odası başkanı yalan diyor şimdi. Ben size ne diyeceğim? Onunla çözün. İşte telefonda.
Evet, ben buradan hemen bilgiyi verelim.
İsim aynı mı Ertan Bey? Dernek başkanı. Sesli olarak dinletin. Gelin buraya, verin bana, ben sesli olarak dinleteyim. Aç sesini.
Böyle kara çalmaya gerek yok yapılan güzel bir işe. İsmini Berber Odası Başkanı Sezai Kara. İsmi de burada yazıyor. Evet Sezai Bey, dinliyoruz sizi. Bütün belediye meclisi dinliyor.
Öncelikle herkese selamünaleyküm diliyorum.
Aleykümselam.
Şimdi bana sorulan bir soru vardı. Üyeleriniz arasında ayrımcılık yaptınız mı diye. Ben şunu söylemek istiyorum. Bizim 3000 tane üyemiz var. 3000 tane üyemizin telefon numaralarını belediyeye teslim ettik. Bizim hiçbir türlü insanlara ayrımcı şeyimiz söz konusu değildir. Bunu diyenleri de kınıyorum işin açıkçası.
Bir dakika Sayın Başkanım, bizim sorunun cevabı bu değil.
Peki Sezai Bey.
3000 üyemiz var deniliyor ve siz 1800 diyorsunuz. Kaç üyesi var sorar mısınız başkanım?
Evet. Bize gelen 1896 tane hepsine gönderdik.
Şu an peki kendisi ne diyor? Kaç üyesi var mı Sayın Başkanım?
Bir tane.
Şimdi
Evet.
bizim en son sorduğumuzda belediye ile görüştüğümüzde 1800 küsür tane başvurunun olduğu söylendi. Ama bizim üyemizin hepsinin bilgilerini ayrım yapmaksızın teslim ettiğimize dair bizim elimizde de belge var.
Evet. Üye sayısı kaç sizin?
Bizim şu anda 3000'ü geçtik şu anda.
Şu anda geçtiniz 3000'i.
Ama en son teslim ettiğimizde 3.
Bir saniye. Onun da bilgisini alacağım şimdi. Başvuran 1807 ve tamamına verildi.
Şu anda telefon hattında kendisi.
Hayır, tamamı alamamış başkanım.
Hayır, 1807 kişi, bakın Sayın Başkan, burada açıkça söylüyorum. Önerge sahibi de dinliyor. 1807 kişiye verilmiş, hepsinin de makbuzu var.
Sevgili başkanım, öncelikle teşekkür ediyorum. Evet, şöyle söyleyeyim, alamayan berberler var ama parayı bana arıyorlar. Başkanım ben alamadım diyorlar. Diyorum ki sistem sorunu vardır.
Sayın Başkanım sorun.
Ya alamayan varsa benim hatam mı?
Belki başka bir şekilde alamam. Değil başkanım, sizin hatanız olamaz.
Başkanım başvurup da alamayanlar var diyor. Bakın Sayın Başkanım şu anda.
Alamayan demek ayrı, siyasi ayrım diye suçlamak ayrı.
Başkanım bakın az önce 1800 üye denildi.
Başkanım öyle bir şey söz konusu olamaz. Yani biz
Bir dakika.
3000 üye çıktı Sayın Başkanım bakın.
teslim ettik başkanım onları. Alanlar aldı ve alanlar için de teşekkür ediyorum ama alamayanlar da var olduğu söyleniyor. Çünkü bize de geliyor bu şekilde.
Buyurun söyledi başkanım, alamayanlar var dedi.
Alamayanlar geliyor başkanım.
Evet, alamayan da varmış ama bize başvuru 1807, 1807'ye de verildi. Şu 3000'i de sorguluyorum şimdi nedir diye.
Evet başkanım lütfen onu da sorun.
Onun da cevabı geliyor.
Resmi olarak tamam.
Onun da cevabı geliyor.
Başkanım şu anda bakınız.
Yani bir defa böyle bir suçlama ayıp. İnsan gelir der ki Berbese Sezai Bey de neden 1800 kişiye gitti, tamamını verilmedi diye gelip bize müracaat edebilirdi o tarihte.
Sayın Başkanım.
Teşekkür ediyorum Sezai Bey. Bir dakika. Bakın bize gelen 1896 diyor mesajda. Bir arkadaşı görevlendirip bize gelen listeye baksın.
Sayın Başkanım.
Nerede hata var?
Çok bakın başkanım özür diliyorum. Siz onu konuştunuz. Şu anda da bakın yine berber olan Sezai Bey'le beraber çalışan Ümit Özdek eski Vuranket muhtarının kardeşi şu anda diyor ki kendisi de bir dakika bir dinleyelim. Ne diyorsunuz Ümit Bey?
Evet arkadaşlar, bu konuyu kapatıyorum. Başka okuyun. Devam edin. Nasıl? Neyse, bu konuyu kapattık arkadaşlar. Hata varsa düzeltilir ama gelen bize form 1807 tane, hepsini de gönderildi. Toplam 490.784 kişiyle iletişime geçtik pandemi süresinde. Hepsinin listesi var. Bunu alabilirsiniz.